Şehvet, günümüz dünyasında karşılaştığımız en büyük imtihanlardan biri. Sosyal medyada, filmlerde, insanların giyim tarzlarında, hatta günlük sohbetlerde bile karşımıza çıkıyor. Bir zamanlar utanç verici kabul edilen şeyler bugün sıradanlaşıyor. Artık helal yolda kalmak her zamankinden daha zor. Ne kadar çabalarsan çabala bu mücadele hiç bitmeyecekmiş gibi geliyor. Ama burada çok az kişinin fark ettiği bir hakikat var. Neden en çok arınmak isteyenler en büyük imtihanlarla karşılaşıyor? Eğer sen de bu mücadeleyi gizlice veriyorsan, bilmelisin ki yalnız değilsin. Bu bir zayıflık değil, aksine ruhunun değerli olduğunun bir işaretidir. Öncelikle şunu bil, hiç kimse doğuştan seçilmiş değildir. Allah Kur'an-ı Kerim'de şöyle buyuruyor. Şüphesiz ki Allah katında en değerli olanınız, ona karşı en çok takva sahibi olanınızdır. Yani kim nefsine karşı mücadele eder ve Allah'ın rızasını kazanmak için günahlardan kaçınırsa, en değerli kişi odur. Eğer sen de şehvetle savaşıyorsan ama yine de pes etmiyorsan, bu Allah'ın seni sınamak istediğinin bir göstergesidir. Şimdi arınmak isteyenlerin neden daha büyük imtihanlardan geçtiğini anlatan 5 önemli sebebi konuşacağız. Çünkü bu dünyada harama yönelmek teşvik edilirken helal yolda kalmak gerçekten büyük bir fedakarlık ister. Ama unutma, her şeye değer. Birinci şeytan arınmak isteyenleri hedef alır. Hiç fark ettin mi? Haramdan kaçmaya ne kadar çalışırsan, günahlarla savaşın ne kadar güçlenirse, şeytanın vesveseleri de o kadar artar. Gözlerini haramdan sakınmak istersin ama her köşe başında seni ayartacak bir şey belirir. Kalbini temiz tutmaya çalışırsın ama şeytan fısıltılarıyla seni saptırmaya uğraşır. Kendini güçlü hissetmek istersin ama bu savaş hiç bitmeyecekmiş gibi görünür. Bu bir tesadüf değil. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyuruyor. Şeytan, Ademoğlunun damarlarında kan gibi dolaşır. Yani şeytan bizi en zayıf yerimizden vurur. Peki şeytan en çok kimleri hedef alır? Günahlara dalmışları mı? Hayır. Onları zaten saptırmış. Şeytanın en çok saldırdığı kişiler, Allah için mücadele eden, haramdan kaçmak isteyen kişilerdir. Kur'an'da Allah şöyle buyurur. Şüphesiz ki şeytan sizin düşmanınızdır. Siz de onu düşman edinin.
Yani Allah için nefsine karşı direndikçe şeytan saldırılarını artırır. Seni yalnız hissettirmeye çalışır. Umutsuzluk fısıldar. Zaten başaramıyorsun, neden uğraşıyorsun der. Ama unutma, eğer hala direniyorsan aslında kazanıyorsun. Çünkü Allah bizden mükemmel olmamızı değil, çaba göstermemizi ister. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor, bir kul günah işlediğinde kalbinde siyah bir nokta oluşur. Tövbe ederse o leke silinir. Ama günaha devam ederse leke büyür ve tüm kalbi kaplar. Şeytanın amacı seni sadece günaha düşürmek değil, tövbe etmekten uzaklaştırmak, pes ettirmek. Ama sen düştükçe kalkarsan şeytanın planlarını bozarsın. O yüzden günahla mücadele etmek bir başarısızlık değil, Allah katında bir değer göstergesidir. Ve unutma, bu mücadelede asla yalnız değilsin. Allah, onun için çaba gösterenleri asla yalnız bırakmaz. İkinci, modern dünya seni şehvete çekmek üzere kuruldu. Bugün şehvetten uzak durmak neden bu kadar zor? Çünkü modern dünya arzuları kışkırtmak ve insanı nefsinin esiri yapmak üzerine kurulmuştur. Sosyal medya, filmler, reklamlar, hatta günlük sohbetler bile harama teşvik edecek şekilde tasarlanıyor. Eskiden utanç verici kabul edilen şeyler bugün özgürlük adı altında yüceltiliyor. Haram ilişkiler normalleşiyor, iffet ise gerici bir kavram gibi gösteriliyor. Bu bir tesadüf değil. Çünkü şehvet, insanı yönetmenin en kolay yoludur. Şehvetine teslim olan kişi çoğu zaman fark etmeden kendi iradesini kaybeder. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor. Öyle bir zaman gelecek ki dinine sarılan kişi avucunda ateş tutan gibi olacaktır. Bugün işte tam o zamandayız. Haramlar teşvik edilirken helal küçümseniyor. Zina hayat tarzı olarak sunuluyor, iffet ise dışlanıyor. Ama dikkat et, modern dünya seni arzularının peşinden gitmenin mutluluk getireceğine inandırıyor. Oysa kalpler huzursuz, ruhlar yorgun. Çünkü haram doyurmaz, içini boşaltır. Allah Kur'an'da buyuruyor, heva ve hevesine uyma. Çünkü o seni Allah'ın yolundan saptırır. Nefsinin peşinden gitmek insanı özgür kılmaz. Tam aksine arzularının kölesi yapar. Modern dünya seni esir etmek için tasarlandı. Ama direnmek gerçek özgürlüktür. Zor yoldan gitmek gerçek zaferdir. Eğer şehvetle mücadelede zorlanıyorsan, bu senin zayıf olduğun için değil, dünyanın seni sürekli çekmesinden kaynaklanıyor.
Üçüncü, en büyük mücadele kendi nefsinle olandır. Bazen en büyük savaş dışarıda değil, içimizdedir. Doğru olanı bilirsin ama yanlış olan daha cazip gelir. Haramdan uzak durmak istersin ama kalbin seni zorlar. Karar verirsin ama içindeki istek seni tekrar günaha sürükler. Bu, insanın nefsiyle olan en çetin mücadelesidir. Kur'an'da Allah şöyle buyurur: Şüphesiz nefis, Rabbimin merhamet ettikleri hariç daima kötülüğü emreder.
Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor: Akıllı kişi nefsini kontrol eden ve ölümden sonrası için çalışan kimsedir. Gerçek güç, arzularına teslim olmak değil, onlara hükmetmektir. Ama nefis kolay kontrol edilmez. Onu besledikçe güçlenir. Günaha yaklaştıkça o günah sana sıradan gelir. Şeytan vesvese verir ama günaha adım attıran çoğu zaman nefstir. Kolay olan yol her zaman doğru olan yol değildir. Gerçek özgürlük, arzularına esir olmak değil, onlara hükmetmektir. Nefsine karşı verdiğin her mücadele Allah katında çok büyük bir değere sahiptir. Dördüncü, şehvet bağımlılık yapar ve seni esir alır. Şehvet bir kere başlarsa kolay kolay durmaz. Başta küçük bir hata gibi görünür ama zamanla alışkanlık olur. Bir kere nefsine yenik düşersen tekrar tekrar aynı hatayı yapma eğilimi oluşur. Şehvet sadece bir imtihan değil, aynı zamanda bir bağımlılık olabilir. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor: Bir kişi zina ettiğinde iman ondan çıkar ve başının üzerinde bir gölge gibi durur. Tövbe ederse iman ona geri döner. Yani şehvet insanın imanını da etkiler. Kalp günahla karardıkça pişmanlık hissi azalır. Bilim bile şehvetin bağımlılık yaptığını söylüyor. Beyin, arzuya her teslim oluşta onu daha çok istemeye başlar. Küçük bir bakış zamanla daha fazlasını ister. Küçük bir günah daha büyük kapılar açar. Allah Kur'an'da şöyle buyuruyor: Zinaya yaklaşmayın çünkü o büyük bir hayasızlıktır. Şehvet bir girdap gibi insanı içine çeker. Ama güzel bir haber var. Allah her zaman geri dönüş kapısını açık bırakır. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor: Allah gündüz günah işleyenin tövbesini kabul etmek için gece elini açar. Gece günah işleyenin tövbesini kabul etmek için gündüz elini açar. Ne kadar düşersen düş, Allah'a dönmek için her zaman bir yolun var. Önemli olan bu döngüyü fark etmek ve bir adım atmaktır. Şehvet seni kontrol etmek ister ama sen iraden ve Allah'a olan bağlılığınla bu savaşı kazanabilirsin. Beşinci, şehvetle mücadele, manevi yükseliş sebebidir. Hiç düşündün mü, neden bu kadar büyük bir sınavla karşı karşıyasın? Çünkü bu mücadele aslında Allah'ın seni yükseltmek için sunduğu bir fırsattır.
Dünya bir imtihan yeridir. Allah insanları kimi zaman mal ile, kimi zaman sağlıkla, kimi zaman da şehvetle sınar. Şehvet belki de en zoru ama en büyük ödüller de en zorlu mücadeleler sonunda gelir. Allah onun için mücadele edenleri sever, sabredenleri mükafatlandırır. Bu savaş seni yoruyor olabilir ama aslında seni güçlendiriyor. Bu dünya geçici, bu mücadele geçici ama Allah'ın vaat ettiği cennet sonsuz. Unutma, kolay olan yol her zaman doğru olan yol değildir. Haramlar cazip görünebilir ama Allah için direnmek gerçek güçtür. Ve Allah ona yönelenleri asla yalnız bırakmaz. Şehvetle mücadelede bilmeliyiz ki bu dünya geçici, asıl saadet ebedi hayattadır. Allah şöyle buyurur: Dünya hayatı ancak bir oyun ve oyalanmadır. Ahiret yurduna gelince işte asıl hayat odur, keşke bilselerdi. Ankebut 64. Nefsin geçici arzularına teslim olanlar sonsuz nimetleri kaybetme tehlikesiyle karşı karşıya kalırlar. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurur: Cennet nefse hoş gelmeyen şeylerle, cehennem ise şehvetlerle kuşatılmıştır. Buhari Müslim. Yani şehvet bazen tatlı bir zehir gibidir. Allah kullarını uyarır. Şüphesiz ki şeytan sizin apaçık düşmanınızdır. Öyleyse siz de onu düşman edinin. Fatır 6. Şeytan şehvet kapısından insanı avlamaya çalışır. Ancak Allah, benim kullarım üzerinde senin hiçbir etkin yoktur. Hicr 42 diyerek şehvetle mücadele eden kullarını koruyacağını vaat eder. Şehvetten uzak duranların cennette özel mükafatları vardır. Allah şöyle buyurur: Rabbinin makamından korkan ve nefsini hevasından alıkoyan için şüphesiz cennet yurdu vardır. Naziyat, çterceşçi mişilnik, çterceşçi yeden. Yani bu mücadeleyi kazananlar Rabbinin özel ikramına kavuşur. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bir hadisinde şöyle buyurur: Kim Allah rızası için bir kerecik harama bakmaktan gözünü çevirirse Allah ona kalbinde bir ibadet tatlılığı ihsan eder. Bu ne büyük bir müjde. Gözünü koruyan kalbini kurtarır, şehvetini dizginleyen Allah'ın rızasını kazanır. Neticede şehvet, insanı Allah'a yaklaştıran bir imtihan vesilesi olabilir. Yeter ki kişi Rabbine yönelsin, sabretsin, mücadeleden vazgeçmesin. Çünkü Allah buyurur: Ey iman edenler, Allah'tan korkun ve doğru söz söyleyin ki Allah amellerinizi ıslah etsin ve günahlarınızı bağışlasın. Ahzab 70-71.
Bu yol, sabredenlerin, Allah'a güvenenlerin yoludur. Ve unutma, en büyük güç nefsine hayır diyebilmektir. Sabret kardeşim. Unutma, her haramdan vazgeçişin Allah'a bir adım daha yaklaşmandır. Sabır kolay değil ama ecrinin büyüklüğü de sabrın ağırlığı kadardır. Şehvet geçer, heves söner ama Allah yolunda sabredenlerin mükafatı sonsuzdur. Yüreğin daraldığında şu ayeti hatırla: sabredin çünkü Allah sabredenlerle beraberdir. Enfal 46. Allah senin yanında, sen yalnız değilsin. Gözünü haramdan, kalbini boş sevdalardan, nefsini geçici zevklerden çek ki Allah seni kendi sevgisiyle doldursun.
Hiç öyle zamanlar yaşadınız mı? Sanki hayat üzerinize üzerinize geliyor. Ne yaparsanız yapın bir türlü yolunda gitmiyor. Dualar ediyorsunuz, ağlıyorsunuz, bekliyorsunuz ama cevap alamıyormuş gibi geliyor. Kalbinizde bir yalnızlık, bir kırgınlık beliriyor. Sanki Allah sizi unutmuş gibi hissediyorsunuz. Oysa bilmelisiniz ki Rabbimiz asla unutmaz. Belki de o anda sizi, siz fark etmeden en güzel şekilde koruyordur. Belki de Allah sizin için perde arkasında öyle şeyler hazırlıyor ki bugün anlamıyorsunuz ama bir gün elhamdülillah böyle olmuş diyeceksiniz. Rabbimiz Kur'an-ı Kerim'de şöyle buyurur. Kim Allah'tan gereği gibi sakınırsa Allah ona bir çıkış kapısı ihsan eder ve onu hiç ummadığı yerden rızıklandırır. Talak 2-3. Evet, bazen biz yolları göremeyiz ama Allah bizim için yollar açar. Bazen biz dua ettiğimiz halde bir şey olmuyor sanırız ama Allah vakti geldiğinde en hayırlı şekilde karşılığını verir. Gelin birlikte Allah'ın size sessizce yardım ettiğini gösteren 7 güzel işarete bakalım. Belki siz de fark etmeden bu işaretlerle zaten karşılaştınız. 1. Kapanan kapılar Allah'ın bir lütfu olabilir. Bazen çok istediğimiz bir kapı kapanır. Bir iş olmaz, bir insan gider, bir plan bozulur. O anda içimiz yanar. Ama Allah Kur'an'da şöyle buyurur. Olur ki hoşlanmadığınız bir şey hakkınızda hayırlıdır. Olur ki sevdiğiniz bir şey sizin için şer olur. Allah bilir, siz bilmezsiniz. Bakara 216. Belki Allah sizi kötülükten koruyor. Belki sizi daha hayırlı bir yöne yönlendiriyor. Belki de o kapının ardında sizin için üzüntü, sıkıntı vardı. Bazen kapanan kapılar aslında dualarımızın cevabıdır. O yüzden Rabbimize teslim olmalı. Ben bilmem, sen bilirsin ya Rabbi diyerek ona güvenmeliyiz. 2. Zor günlerde gelen kalp huzuru. Bir felaketin içindesiniz belki, bir imtihanın tam ortasında.
Ama içinizde tuhaf bir huzur var. Ağlayacakken sabrediyorsunuz. Umutsuz olmanız gerekirken sanki kalbinizde bir ferahlık var. İşte bu Allah'ın kalbinize indirdiği o büyük yardımdır. Rabbimiz buyurur: Allah onların kalplerine sebat ve huzur verdi. Kehf 14. Allah sevdiği kullarının kalbini böyle güçlendirir. O fırtınaların ortasında bile sizi ayakta tutar. Belki dışarıdan güçlü görünüyorsunuz ama aslında sizi ayakta tutan Allah'ın size verdiği sabırdır. 3. Küçük ama derin işaretler. Bazen bir sıkıntınız vardır, çözüm ararsınız. Sonra birden Kur'an'da tam sizin derdinize dokunan bir ayet çıkar karşınıza. Bazen bir sohbet dinlersiniz, bir arkadaşınız size bir söz söyler ve içinize ışık gibi doğar. Bunlar tesadüf değildir. Allah'ın size gönderdiği ince işaretlerdir. Peygamber Efendimiz sallallahu şöyle buyurmuştur: Size iki şey bıraktım. Onlara sımsıkı sarıldığınız müddetçe asla sapıtmazsınız. Allah'ın kitabı ve sünnetim. Muvatta. Kur'an ve sünnet her zaman rehberimizdir. Bazen Allah ihtiyacımız olan mesajı bir ayetle, bir sözle, bir insanla karşımıza çıkarır. Kalbimizi ve gözümüzü açık tutmalıyız. 4. Geciken cevaplar. Allah'ın sınavı ve lütfu. Dualarınızın geciktiğini düşündünüz mü hiç? Belki yıllardır bir şey için dua ediyorsunuz ama olmuyor. Oysa bazen Rabbimiz istediğimizi hemen vermez çünkü ya daha iyisini hazırlıyordur ya da o dua ile bizi kendine daha çok yaklaştırmak istiyordur. Kur'an'da buyurulur: Sabret! Allah iyilik yapanların mükafatını zayi etmez. Hud 115. Belki gecikmeler aslında Rabbimizin bizi eğittiği zamandır. Belki sabrınızı büyütmek, kalbinizi güzelleştirmek içindir. Unutmayın ki Allah geciktirir ama asla unutmaz. 5. Fark edilmeyen koruma. Hayatınızda son anda kurtulduğunuz bir şey oldu mu? Belki bir yere gitmekten vazgeçtiniz ve orada kötü bir şey yaşandı. Belki bir hastalıktan korundunuz. İşte bunlar Allah'ın görünmeyen korumalarıdır. Kim Allah'a tevekkül ederse Allah ona yeter. Talak 3. Bazen başımıza gelmeyen şeyler Allah'ın en büyük rahmetleridir. Belki bir beladan Allah sizi çekip almıştır ama siz fark etmediniz bile.
6. Hiç beklenmedik yardımlar. Bir gün öyle bir anda birisi size yardım eder ki, o yardıma en çok ihtiyaç duyduğunuz andır. Bazen bir dost, bazen bir yabancı, bazen maddi bir imkan, bazen moral veren bir söz gelir. Bunlar Allah'ın size gönderdiği sessiz yardım elleridir. Allah ona ummadığı yerden rızık verir. Talak 3. Allah'ın kapıları çoktur. Bazen kulun umudu tükenir ama Allah'ın yardımı tükenmez. 7. Zorlukların ardındaki gizli rahmet. En çok hangi zamanlarda büyüdünüz? Hangi zamanlarda güçlendiniz? Genelde zorlandığınız, ağladığınız, sabrettiğiniz günlerde değil mi? Allah bazen kalbinizi büyütmek, sizi daha sabırlı bir kul yapmak için zorluklar verir. Şüphesiz her zorlukla beraber bir kolaylık vardır. İnşirah, 6. zorluk, ceza değil, bir terbiye, bir rahmettir. Allah bazen sizi kırar ki daha güzel bir şekilde inşa etsin. Bazen sizi bekletir ki daha güzeli gelsin. Belki bugün hayatınızda yolunda gitmeyen şeyler var. Belki dualarınızın cevapsız kaldığını düşünüyorsunuz. Ama bilin ki Allah işitiyor, biliyor ve sizi asla bırakmıyor. Zorlukların insanı nasıl terbiye ettiğini, nasıl bir rahmetin habercisi olabileceğini anlamaya başladığınızda, hayatın her yönüne daha farklı bakarsınız. O zaman anlarsınız ki her sıkıntının ardında saklı bir kolaylık, her gözyaşının içinde gizli bir hikmet vardır. Rabbimiz Kur'an-ı Kerim'de defalarca sabredenlerin, tevekkül edenlerin, ona sığınanların asla yalnız bırakılmayacağını buyurur. Sabredin. Şüphesiz Allah sabredenlerle beraberdir. Bakara 153 ayeti işte tam da bu hakikatin özüdür. Belki de geciken dualarınız sizin için hazırlanmakta olan daha hayırlı bir kapının anahtarıdır. Olur ki siz bir şeyden hoşlanmazsınız. Halbuki o sizin için hayırlıdır. Ve olur ki bir şeyi seversiniz, halbuki o sizin için kötüdür. Allah bilir, siz bilmezsiniz. Bakara 216 ayeti bu konuda kalpleri teskin eden en büyük ilaçtır. Çünkü biz göremesek de Rabbimiz bilir. O bizim gözyaşlarımızı görür, kalbimizin kırılışını duyar, içimizden ettiğimiz duaları işitir. Kullarım beni sana sorarlarsa, bilsinler ki ben onlara yakınım. Bana iki edince iki edenin duasına cevap veririm. Bakara 186 buyuran Rabbimiz duaların sahibidir. Belki gecikmiştir ama asla cevapsız değildir. Çünkü bazen Allah diler ki kulunun sabrı büyüsün, kalbi genişlesin, dua ederken içtenliği artsın. İşte o zaman cevabını öyle bir verir ki kul sadece şükreder. Her zorluk bir yükseliş basamağıdır.
Rabbimiz şöyle buyurur. Elbette biz sizi biraz korku, açlık ve mallardan, canlardan ve ürünlerden eksiltme ile deneriz. Sabredenleri müjdele. Bakara 155. Bu dünya bir imtihan yurduysa eğer, karşılaştığımız her zorluk, her engel aslında bizim iç yolculuğumuzda bir dönemeçtir. Ve her dönemeçte Allah kuluna bir şey öğretir. Belki sabrı, belki tevekkülü, belki de sadece sessizce dua etmeyi. Düşünün ki Hz. Yakup aleyhisselam yıllarca oğlu Yusuf'tan aleyhisselam haber alamadı ama hiçbir zaman ümidini kaybetmedi ve Rabbimiz onun sabrını şöyle över: sabır güzeldir, Allah'tan yardım istenir. Yusuf 18 ve sonunda oğluna kavuştu. Belki de siz de bir şeyleri kaybettiniz, bir sevdiğinizi, bir fırsatı, bir hayali ama unutmayın ki kayıpların ardında bazen en büyük kazançlar gizlidir. Çünkü hiç kuşkusuz zorlukla beraber bir kolaylık vardır. İnşirah 6. Bu ilahi müjde her kalbi teselli etmeye yeter. Rabbimiz asla boşuna bir imtihan vermez. Her şeyde bir hikmet, her işte bir hesap vardır. Ve bazen en büyük sınavlarımız en büyük rahmetlere vesiledir. Nitekim Hz. Musa'nın aleyhisselam denizi ikiye bölen mucizesi Firavun ordusu ardındayken en çaresiz anında gelmişti. Bu da bize gösteriyor ki Allah bazen yardımı tam bitti dediğimiz yerde gönderir. Şüphesiz ki benim Rabbim bana doğru yolu gösterir. Hud 56 diyerek yola çıkanların yolu asla karanlıkta kalmaz. Siz sadece yürümeye devam edin. Belki düşe kalka, belki gözyaşıyla ama sabırla. Çünkü Rabbimiz kullarına şah damarından daha yakındır. Kaf 16. O sizinle birlikte ağladığınızda da, güldüğünüzde de ve hiçbir dua karşılıksız kalmaz. Dua edin, size cevap vereyim. Mü'min 60 derken Rabbimiz bizden sadece bir samimi yürek istemektedir. İçten gelen, riyasız, teslim olmuş bir kalp. O kalbi taşıyan her kul, her ne yaşarsa yaşasın, sonunda ferahlığa ulaşır. Tıpkı Hz. Eyyub'un aleyhisselam yıllarca sabrettiği hastalığına karşı sonunda Rabbim bana gerçekten zarar dokundu. Sen merhametlilerin en merhametlisisin. Enbiya 83 diyerek ettiği dua ile şifa bulduğu gibi. Çünkü Allah kulunu unutmaz. Ama bazen kul kendini Allah'a unutturur. Kalbimiz ne zaman ki ona yönelirse, işte o zaman perdeler kalkar, yollar açılır. Kim Allah'a yönelirse Allah da ona yönelir. Bakara 186. Ve Allah'a yönelen bir kul asla kaybetmez. Belki dünyada her şey istediği gibi gitmeyebilir. Belki dualar ertelenebilir. Ama sonunda anlayacaktır ki her şey tam da olması gerektiği gibi olmuştur.
Andolsun biz insanı bir nutfeden yarattık. Onu imtihan edeceğiz. Bu sebeple onu işiten ve gören yaptık. İnsan 2. Ayetteki bu ilahi beyan bize hayatın her anının bir imtihan olduğunu hatırlatır. Siz sadece sabredin, güzel düşünün ve Rabbinize güvenin. Çünkü O, dualarınızdan daha büyük planlar yapandır. O, kulunun niyetine göre muamele edendir ve en güzel neticeleri hazırlayandır. Allah'a güven, şüphesiz O, işiten ve bilendir. Şura 36. Belki şu anda karanlıkta yürüyorsunuz ama unutmayın ki en parlak sabahlar, en karanlık gecelerden sonra gelir. Ey iman edenler! Sabredin, sabırda yarışın, birbirinize kenetlenin ve Allah'tan sakının ki kurtuluşa eresiniz. Al-i İmran 200. Bu ayet size kurtuluşun yolunu açıkça gösteriyor. Sabır, dayanışma, takva. İşte bu üçü varsa yüreğinizde Allah'ın rahmeti yakındır. Her şeye rağmen güzel düşünün. Çünkü Rabbimiz kuluna zannı üzere muamele eder. Ben kulumun zannı üzereyim. Buhari, Tevhid 15. Siz Allah'tan hep iyilik bekleyin. Hep hayır bekleyin. Ve bilin ki hiçbir emek, hiçbir gözyaşı, hiçbir sabır boşa gitmez.